Merhaba, hoş geldiniz. Yaklaş. Alüminyum süpürgelikle tezgah önüne de uygulama yapacağız. Birlikte görelim. 8 santimlik Dyson yapıştırmayla alüminyum süpürgeliğimize az bir şey sürüyoruz. Gördüğünüz gibi alüminyum süpürgelik gayet şık ve tatlı duruyor. Sudan etkilenmemesi için az bir şeffaf çekilerek suyu da engelleyebiliriz burada. 8 santimlik ya da herhangi bir yükseklikte de olabilir uygulamamız. Şimdilik burada müşterimiz bunu seçti, bunu tercih etti. Biz de bunu uyguladık. Teşekkürler bizi seçtiğiniz için.